Evet arkadaşlar. <clears throat> Daha videoya başlamadan hemen like atıp abone olun. Bu arada şey bisiklet oyununa girdim. Şey şey izin verirseniz yorumlara adınızı yazın. Şey ona göre size özel videolar yapacağım, shorts. Şöyle.
Ondan şüphemiz yoktu zaten.
Aa, bir dakika arkadaşlar.
E bu çocuk daha yirmi beş yaşına girmedi mi?
Yani işte önümüzdeki sene altısından gün almış olacak.
Aa, peki ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum ki Sadık. Eda ile akşam enine boyuna konuşacağız ve konuştuklarımızı tabii Toprak'la paylaşacağız. Çok zor bir karar ya.
Bence de çok zor bir karar. E, Eda eve mi döndü peki?
Yok, onun da kafası çok karışık. Dudu Hanım'la beraber Bebişlere gittiler.
Uy, hareketi gördünüz mü? Evet.
İyi günler anneciğim. Buyurun. Müsait olacağım. Hadi siz geçin bir yerlere oturun, ben geliyorum. Sen yalnız mısın? Yok, Suzan burada ama yalnız sayılmaz.
Arkadaşlar atladım. Allah ya, şunu yapayım var ya. Oo.
Bugün bir doktor. Beter olsun pisi. Daha para versin diye beni götürdü. Kızım ona doktor. Ay bir adam şaşı mıymış neymiş, biri üç görmüş. Ay biliyor musunuz? Benim sadece ve sadece bir tek çocuğum olacak.
Arkadaşlar bakın. Oy, hareketi gördünüz mü? Anan.
Bu zamanda üç çocuk bakmak kolay mı? Bir de hayırlısı.
Tamam tamam. Ne hayırlısıysa o olsun ama anacığım alıştırmıştık kendimizi üç tane. Kabahat bende tabii, kabahat bende. Uydum o eski komşulara. Onların söylediklerini gönderdim bizimkileri. Ne, nereden bileyim ben adamı şaşı mı yoksa böyle göz bulantısıymış neymiş? Biri üç görmüş ya. Kabahat bende. Tabii kusurlar da kızda haklı olarak.
Ve kırmalamış seni.
Aman aman haklı olsun canımı yesin. Ben de olsam beni döverdim mezarında.
Ay geç şu teleskobunun başına da etrafa bak biraz. Belki piricik miricik görürsün, keyfin yerine gelir.
Yok abla. Yok abla, yok hiç canım çekmiyor. Benim öyle görecek halim yok yok. Ben kendi kendimi cezalandırıyorum.
Arkadaşlar hareketi.
Sinirim bozuk çıktı.
Bu arada şey like atıp abone olmayı unutmayın.
Ay çok geçmiş olsun Suzancığım. Sağ olun vallahi. Siz benim desteğim oldunuz. Bir daha alacağım, daha da toparlamayacağım. Ayol ne kadar da meraklıymışsın üç yüz doğurmaya.
İyi, iyi ki doğdun Zafer. Bu arada şey şu an yayınladığım video çok güzel, izlemeniz lazım. YouTube, Roblox ve Instagram hakkında. Tabi uzun değil bunun gibi. Şey kısa. Shorts yani. Burada bebekler bunu izliyorsa yoruma saçma sapan şeyler yazmasın. Yani bebek derken öyle bebek demek istemedim. Hemen videodan çıkmayın. Şey, ıı, hani böyle şeyler var ya.
Ebenin kara torunu
beş dört yaşlarındakiler.
üstün zekalı çıkmış. Aa, e çok güzel. Güzel tabii de ne bileyim yani. Bizimki tek başına okuma yazmayı öğrenince öğretmeninin dikkatini çekmiş. Yavuz'la beni okula çağırdı. Annem de geldi. Hep beraber gittik. Hanımefendinin söylediğine göre bizim torunun önümüzdeki sene ilk
Gördünüz mü?
Bu ikisi
Squid Game.
Okula başlasın mı başlamasın mı? Bana kalırsa başlaması daha iyi olmaz mı? Bir an evvel okulu bitirir rahatlar çocuk. Ben de diyorum ki çocukluk öyle kolay kolay yakalanan bir şey değil. Koşsun, gezsin, eğlensin, iyi vakit geçirsin. Şimdi erkenden okula gidip de kafasını oldu mu hiçbir anlamı yok.
Anne. Oha, iz çıkmış. Arkadaşlar oyunda değil şey normal benim bacağımda iz çıkmış. Tableti şey yapıyorum. Arkadaşlar bakın şimdi hoppa. Hareketi gören.
Bilmiyorum işte. Akşam Yavuz'la oturup karar vereceğiz. Daha biraz vaktimiz var.
Yavuz ne karar verebilir ki?
Bakın şimdi. Çıkacağım buraya. Bakın.
Arkadaşlar bu arada yaşınız kaç, yoruma yazın. Benim benim kaçtı ya? Unuttum lan. Şaka yaptım, unutmadım. Sanırım on, on söyleyemem lan. Arkadaşlar Erovni abiye abiye abone olmayı unutmayın. Anam ben buradan niye? Erovni abi bu, bu videoyu yorum yazar mısınız? Bak sana abone olmalarını istedim. İnşallah video çeker ben bana. Ama İstanbul'da o, ben İzmir'deyim. İzmir'de sanırım tek YouTuber benim. Yok değilimdir. Ananın. Arkadaşlar bu arada arkada sihirli annem çalıyor. Oğlum ne oluyor lan ba lan bab baba. Baba demeyi unuttum. Oğlum ben niye her şeyi unutuyorum? Bakın arkadaşlar şimdi.
Ah vallahi iyi ki varsın Perihan. Sen olmasan kimsenin bana çay yapıp vereceği yok yani.
Aa, Dudu niye yapmıyor? İki saniyelik sihir eline mi yapışır yani?
İşte sizin kültürünüzde çay demlemek falan yok. İki saniye bile zoruna gidiyor. Ne olacak?
Güzel arkadaşım, senin canın ne zaman çay isterse hemen beni çağır, gelir sana bir güzel yaparım.
Sağ ol Perihan.
Anne iş.
Efendim?
Aman çağırma, bizimki gene yanlış anlamlar çıkarır durur.
Ne yapıyor?
Boş ver.
Bisiklet oyunu oynuyorum.
Niye boş vereyim?
Bir de video çekiyorum.
O seni yanlış anladıkça beni sevdiği ortaya çıkıyor. Bu da benim hoşuma gidiyor.
E yine arada olan bana oluyor Taceddin. Senin hoşuna gidiyor.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Gücenme Perihan. Dudu kim olursa olsun kıskanır zaten. Ama senden başka bir dostu olmadığı için seninle uğraşıyor.
Şurada.
Annem dik duruyorsun değil mi?
Hı.
Perihan nereye gidiyorsun?
Dik durmuyorsun.
Nereye olacak şatoda?
Böyle mi dedim?
Hı hı.
Hayır.
O zaman arkana yas.
Hadi hayatım sen kendine iyi bak, görüşürüz.
Anne su katar mısın? O pislenmiştir.
Yolun açık olsun Perihan. Sen de kendine iyi bak.
Şatoya döndüğümü duyunca neden kaçtın? Ha, her şeyi bu sihirli kürenden gördüm. Her şeyi gördüysen Duducuğum, her şeyi de duymuşsun.
Arkadaşlar ara düştüm.
Oturup konuşsak aslı astarı olmayan manalar çıkartıyorsun. Arkasından hop tartışma davetiyesi. Yok, yok ben buna katılmak istemiyorum. Hayır buna katılmak istemiyorum. Bu beni çok yoruyor. O zaman bizi rahat bırak. Her dakika şatoda tepemize binme. Tartışma da çıkmasın. Sana bir şey soracağım. Son defa.
Arkadaşlar bakın.
Biz niçin aramızda halledemiyoruz? Ha? Hayır, kafandan neden bu paranoyayı çıkartıp atamıyorsun çok merak ediyorum. Taceddin, senin eski kocan Taceddin, benim dünya ahiret kardeşim. Anlıyor musun Duducuğum? Dünya ahiret kardeşim. Bunu neden kabul etmek istemiyorsun?
Hı. Arkadaşlar.
Hayır, bunun başka bir sebebi var. O da nedir biliyor musun? Senin komplekslerin Dudu.
Teşekkürler.
Taceddin'e senden daha yakın oğlunu kıskanıyorsun. Onunla oturup bir şeyleri paylaşabilmemizi, dertleşmemizi, anlayabilmemizi istiyorsun.
Afiyet olsun annem.
Ama bana sorarsan o zaman bu acıyı çekip o kadar çok seviyorsun. Sen de kıskanacaksan git onunla bir şeyleri paylaş. Onunla konuş, onu anlamaya çalış. Onun sevdiği kadın sensin. Sen de ona sevgini göster. Bırak artık Dudu bu anlamsız gururu. Bırak.
Ay şurada bir parça bisküvim kalmıştı. Aa, yedim ben onu galiba.
Sen eski haline döndükten sonra da yine beni sevecek misin?
Efendim?
Yani diyorum birkaç hafta sonra yaşını başını almış insan Taci olarak karşıma geçtiğinde gene beni sevecek misin?
Dudu, ben seni köpek halinde köpekler gibi seviyorum. Tabii ki seveceğim. Bu soru nereden çıktı şimdi?
Arkadaşlar.
Ne bileyim ben. Öyle Perihan Meyhan gibi aklı başında güzel,
Oh, hareketi gördünüz mü?
sevip
Oh.
Seni sevip de kabul edersen senin Ben seni hiç aldatmadım Dudu.
Bra. Allah Allah.
Hiç aldatmayacağım. İster insan ister köpek olarak öleyim.
Ya Allah.
Bir tek seni istiyorum yanımda.
Bu ne? Heh.
Gel buraya gel.
Dudu, niye bu korkularla mutluluğumuzu gölgeliyorsun? Oh, yapma Duducuğum, böyle beni üzme. Emin ol seni çok ama çok seviyorum.
Squid Game katılan bisiklet oyunda ben. Arkadaşlar bisiklet oyununu ben uydurdum. Gördünüz mü? Atladım. Yolla. İyi ki doğdun Muzaffer. Babasız yavrum iyi iyi, iyi ki doğdun. Burnuma geliyordu. Salak mısın ya? Seviyorum seni ya. Neydi lan o? Arkadaşlar atlıyorum. Lan. Onun. Keşke düşmeseydim de. Bakın.
Bakıyorum ya senin yerinde.
Üf. Neyse arkadaşlar.
Sadık Bey o kadar yerinde ki neredeyse bir kalıp oynayacağım. Ee, Sadıkçığım, Suzan bugün pek iyi bir gün geçirmedi.
Arkadaşlar şey kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atıp da abone olmayı unutmayın. Videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Hepinize bay bay.
Tavuk da olur mu? Pirzola
Şöyle bir hareket size gelsin. Bay bay.